Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. Bu haftanın yani 2020'nin son haftasının yorumlarını yapacağım. 29 Aralık haftasının. Evet, bakalım Başak Burçlarının kahve falı bize ne diyor? Evet. Sevgili Başaklar, şimdi öncelikle çok ciddi anlamda bazı şeylere kafalarına takıntı yapıp bunları kuruntu haline getiriyor olabilirler. Kendi kendilerini gerçekten <laughs> kuruyor olabilirler. Lütfen zihinsel olarak kendinizi akışa bırakmanız gerekmekte. <laughs> Size küçük bir uyarı. Gerçekten kendinizi bırakın, akışta kalın, müdahale etmemeye çalışın. Bunları kendi kafanızda kurdukça size daha çok negatif olarak dönüyor. Bu sizi biraz daha böyle sinirli bir hale de getiriyor olabilir. Lütfen dikkat edin. Çünkü zihninizde sürekli olarak bir şeyler var ve bunları da açıkçası boşaltamıyorsunuz. Açıkçası bence <laughs> evinizle ilgili bir takım şeylere de yöneleceksiniz ve zihninizi bu şekilde şey yapabilirsiniz, <laughs> boşaltabilirsiniz, rahatlayabilirsiniz. Evle ilgili küçük değişiklikler, evle ilgili taşınmalar bile olabilir. Eskiye bir takım dönüşler olabilir. Eski mühitinize dönebilirsiniz. Bir takım mobilyalarınızı değiştirebilirsiniz. Açıkçası böyle vintage ya da retro <laughs> dediğimiz türden bir takım böyle değişiklikler yapabilirsiniz açıkçası. Evet, ilişkisel açıdan da bu hafta birazcık daha böyle mantıklı düşünmeye itiyor olabilir bu hafta onları. Biraz böyle düşünme durumundalar açıkçası. İlişki kısmını birazcık durdurup hani bir dönüp bakıyorlar. Nerede doğru yaptım, nerede yanlış yaptım. Biraz mantıklarıyla da hareket edecekler bence. Duygusallığa da kapılabilirler ama lütfen mantıklarıyla <laughs> hareket etsinler. Ama bence öyle yapacak sevgili Başaklar. Evet, kocaman da bir balık çıkmış. Parasal anlamda da böyle bir küçük bir miktarda sevinç yaşayabilirler açıkça söylemek gerekirse. Evet, evlerinde de olmak istiyor bu arada Başaklar. Biraz böyle evde vakit geçirmek istiyorlar. Biraz dinginlik istiyorlar. Biraz yoruldular. Bence onların da rahatlamasını yaşayacaklar bu hafta. Evet sevgili Başak Burçlarının bakalım hanesi bize ne diyor? Evet, tamamen söylediğim gibi bu kuruntularla kafalarında sürekli olarak bir takım şeyleri düşünüyorlar. Özellikle akşam vakitleri sürekli olarak zihinlerinde bu olabilir. Dikkatleri dağınık olabilir. Sadece bunları düşünüyor olabilirler. Dediğim gibi dikkatinizi dağıtabilir ama bence zihninizi toplayacaksınız bir an önce. Lütfen bunları yapmayın. Negatiften uzak kalın sevgili Başaklar. Evet, sevgili <laughs> Başakların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.